Meltem ekranlarından merhabalar sayın seyirciler. Kum Saati ile karşınızdayız. 1 Kasım seçimlerine dair Bağımsız Türkiye Partisi'nden dikkat çekici bir değerlendirme geldi. Genel Başkan Yardımcısı Doktor Abdullah Terzi bu seçimin kaybedeni tek kelimeyle Türk milletidir dedi.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Abdullah Terzi, 1 Kasım seçim sonuçlarını değerlendirdi. Meltem TV'de yayınlanan Haftanın Sohbeti programına Ankara stüdyolarından katılan Abdullah Terzi, bu seçimin kaybedeni tek kelimeyle Türk milletidir dedi.
Şunu çok net bir şekilde söyleyelim. İşte kaybeden kazanan belirtiliyor. Bu seçimin kaybedeni tek kelimeyle Türk milletidir. Kazananı da bu milletin oylarıyla beraber bugün tekrar tek başına iktidara getirdiği AK Partisi'ne cesaret madalyasını boyunlarına takanlar, kim takmışsa onlar kazanmıştır.
Sosyolojik bir hastalıkla karşı karşıyayız. Bedenin hastalıkları gibi sosyolojik alanda da bir takım rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Bunları tespit etmemiz lazım diyen Doktor Terzi şöyle devam etti.
Türk milleti emperyalist güçlerin Türk devleti ve milleti ve vatanı üzerinde gözü olanların kazandığını göremeyecek kadar bir körlük, bir sağırlık yaşamaktadır. Bir sosyolojik bir olayla karşı karşıyayız. Yani bedenin hastalıkları gibi sosyolojik alanda da bir takım rahatsızlıklar ortaya çıkıyor ve bunları tespit etmemiz lazım. Yani AK Parti iktidarı 13 senede milletin önüne ne koydu ki? Veya 7 Haziran seçimlerinden beri 5 ay içerisinde ne koydu ki? %9,5-10 gibi bir artışı bu millet onun önüne koymuş oluyor. Bu tamamen bir akıl tutulmasıdır. Tamamen değişmiş, dönüşmüş, gönlü, kafası farklılaşmış bir topluluğun verdiği bir kendi boynuna ilmek salmaktır.
Millet 7 Haziran'da 13 yıllık AKP iktidarına aslında bir ultimatom verdi. Bu önemli bir mesajdı ama ne CHP ne MHP bu durumu değerlendirecek ne birikime, ne ufka, ne de bir çözüme sahip. Hiçbir şeyleri yok. Onun için millet çözümü onlarda da bulmadı ama millet çözümsüz değil ki diyen Abdullah Terzi açıklamalarına şu şekilde devam etti.
Ne yaptı CHP, ne yaptı MHP, hatta AKP buna eklendi. Sayın Baş'ın sosyal projelerini apardılar, çaldılar orasından burasından, asgari ücreti, ondan sonra yok efendim çeyiz parasıdır, yok sınavsız üniversitedir, yok faizsiz kredilerdir, yok borçları silmedir gibi bir takım sosyal projeleri deklare ettiler. Seçim beyannamelerinde biz bunları gördük. Bu adamlar 40 yıllık, 80 yıllık, 70 yıllık parti. Yeni mi akılları başlarına geldi? Neden? Profesör Doktor Haydar Baş Bey gerçeği söylüyordu. Doğru söylüyordu ve içini dolduruyordu. Çünkü ilim sahibiydi, irfan sahibiydi, vatanperverdi. Ülkesini, insanını düşünüyordu ve milli ekonomi modelini Dünyaya tanıttı ve bunu Rusya, Çin, Hindistan, Brezilya, Güney Afrika, BRICS ülkeleri hayata geçirdi. Ve 10 dolar asgari ücret olan Rusya bugün 2000 dolar asgari ücret vermeye başladı. Bu çok önemli bir değişimdi. Bugün vatandaşlık maaşı denilen kavram Güneydoğu bölgemizdeki, Doğu bölgemizdeki terörü kökünden kazımak için oradaki insanımızı kucaklamak, devlet babayla barıştırmak ve oradaki insanların geçimini temelde temin etmek için Profesör Doktor Haydar Baş Bey tarafından deklare edildi. Şimdi kapitalizmden bunalmış Avrupa bu kavramın peşinde koşuyor şu anda. Nedir o? Basic Income adı altında, temel geçim standardı adı altında Finlandiya, ondan sonra İsviçre, Hollanda'nın Utrecht şehri dahil, hatta Katalonya dahil vatandaşlık maaşı verilsin, verilmeli, her bir vatandaşa verilmeli demeye başlandı. Yani sistemin tıkandığı bir noktada bugün Avrupa'nın da, dünyanın da önünde koşan Profesör Doktor Haydar Başbey var. Türk milletin önünde de koşan bir Haydar Başbey var. Ama sosyolojik olarak körlükle, sağırlıkla, kalbi kapalılıkla karşı karşıya kalmış bir toplumsal hastalıkla karşı karşıyayız. Bu gerçeği göremiyor.
Milletimiz çok kötü bir tercih yapmıştır ve kaybeden olmuştur diyen Doktor Terzi, Türkiye'yi bundan sonra bekleyen akıbetin bölünme olduğunu ifade etti.
Mızrak çuvala sığmıyor artık. Onun için güneş de balçıkla sıvanmaz. Milletimiz çok kötü bir tercih yapmıştır ve kaybeden Türk milletidir. Neler kaybetmedi ki? Bak, huzurunu kaybediyor. Birlik beraberliğini kaybediyor. Devletin bölünmesi, cumhuriyetin bölünmesi söz konusudur. Yani bu iktidarın tek başına gelmesi başkanlık sistemini anayasa değişikliğiyle beraber tekrar gündeme getirecek ve federatif yapıya, üniter yapının dağılmasına gidecektir. Şimdi biz ya böylesine bölünmüş, halkları birbirine girmiş, etnik kavgaya, mezhepsel kavgaya itilmiş bir Suriye gibi, bir Libya gibi, bir Irak gibi bir coğrafya mı olacağız? Ya bunun önüne geçmemiz lazım. İşte Sayın Baş ve kadrosu bu yüreği, bu birikimi, bu hamleyi taşıyarak siyaset yaptı ve bundan sonra da yapacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.